21 Aralık günü Yüksek Disiplin Kurulu'nun benim sözlerimin cevabı bu değil. Benim sözlerimin cevabı bu değil. Buraya gel, cevabı verirsin. Otur oturduğun yere. Otur, otur, otur. 21 Aralık günü Yüksek Disiplin Kurulu üyesi Sayın Ergün Aydoğan beni ziyarete geliyor. Büyük üzüntü içinde. Elleri titriyor. Çok rahatsız. Söze nasıl gireceğini bilemiyor. Bana titreyen bir sesle dedi ki, Sayın Genel Başkanım, çok acı bir olay yaşadım. Çok büyük üzüntü içindeyim. Ne yapacağımı bilemiyorum. Bunu size anlatmayı düşündüm. Dedi ki, ben Balıkesir'de iş yerimde otururken bir gün iki Yüksek Disiplin Kurulu üyesi, iki Yüksek Disiplin Kurulu üyesi Cafer Dursun ile Engin Baba bana ziyarete geldiler dedi. İş yerimde onları ağırladım. Oturduk, konuştuk. Bana arkadaşlar Yüksek Disiplin Kurulu'nun önündeki bu Mustafa Sarıgül dosyasıyla ilgili açıklamalar yaptılar. Ben onlara dedim ki, vallahi ben dosyayı incelerim, dosyaya bakarım, ona göre hüküm veririm. Sohbeti devam ettik. Akşam onları iş yerimden aldım, yemeğe götürdüm. Birlikte yemek yedik. Geç saatte yemekten çıktık. Ve onları Balıkesir'de kaldıkları otele götürdüm. Otelde onları bıraktım, arabama dönüyorken işte o arkadaş bana dedi ki, sana bir hediye getirdik. Bunu lütfen kabul et. Bu hediyeyi sana veriyoruz dedi. Bir poşetin içinde bir kutu. Ben de dedim ki herhalde gelirken yolda şeker, lokum ya da İzmit'ten geldilerse pişmaniye almışlardır. Ve zahmet etmişsiniz, eksik olmayın, teşekkür ederim dedim ve paketi aldım, arabamın arkasına koydum diyor. Kim diyor? Ergün Aydoğan diyor, bakın orada.
Ve arkadaşlarla vedalaştım. İvrindi'ye gittim. İvrindi'de arabayı park ettim. Poşeti aldım, yukarıya çıktım. Soyundum, dökündüm. Yatmak üzereyken şu poşeti bir açayım dedim. Açtım, içinde bir kutu. Kutuyu bir açtım, içi para dolu. İçi para dolu. Duydunuz mu? Ergün Aydoğan dedi ki bunu görünce tepem attı. Tepemden aşağıya kaynar sular boşandı. Arkadaşlar benden farklı düşünüyor. Benimle onu konuşuyorlar olabilir. Ama bu para nereden çıktı? Eşimi uyandırdım. Eşimi uyandırdım diyor. Ve onunla üzüntülerimi paylaştım. Sabah olur olmaz onları bıraktığım otele telefon açtım. Ve dedim ki arkadaşlar, nedir bu paket burada? Çok üzüldüm. Bunun ne anlamı var? Bana dediler ki diyor arkadaşımız, ya biz arkadaşız. Bizim aramızda böyle şeyler olur. Bunu ne mesele yapıyorsun? Biz sana verdik, uzatma artık, o senin, aldırma dediler diyor. Ben böyle bir şeyi hiç kabul edemem. Kesinlikle bu mümkün değildir. Büyük üzüntü içindeyim. Derhal gelin benden bunu alın dedim diyor. Arkadaşlar geldiler. Kendilerine alın dedim. Almak istemediler. Israr ettim. Kendilerine paketi verdim ve gönderdim diyor. İki Yüksek Disiplin Kurulu üyesi ellerinde para dolu torba ile bir başka Yüksek Disiplin Kurulu üyesine gidecekler ve ona artık sen gereğini yapıver diyecekler. Bunu alıver diyecekler. O da alıverecek. Ama şaşırmışlar. Şaşırmışlar. Bundan önce kim bilir kaç defa bu yöntemleri kullanmışlarsa belki de ilk kez karşılarında böyle bir şeyi kabul edemem diyen bir Cumhuriyet Halk Partili'yi bulmuşlar. Şaşırmışlar. Şimdi bana söyleyin değerli arkadaşlarım. Yüksek Disiplin Kurulu'nun bir üyesinin görüşünü etkilemek için ona rüşvet veren insan mı Cumhuriyet Halk Partilidir? Bunu reddeden, kabul etmeyen öbür arkadaşımız mı Cumhuriyet Halk Partilidir? Hangisinin Cumhuriyet Halk Partisi olacağız? Hangisinin?